Selamlar. Bugün Türkiye'deki günlük Covid on dokuz vakalarının artışını analiz edip grafiklerini çizeceğiz. Bunu yapmak için Kaggle'a covid on dokuz yazıp çıkan ilk veri setini indirdim. Ve burada da veri setindeki her bir dosyayı açıp içinde ne olduğuna baktım. Bunların her birine tek tek baktığımda covid on dokuz isimli değişkene atadığım veri setinin içinde birinci ayın yirmi ikisinden beri her ülkedeki günlük değişimin listelendiğini fark ettim. Yani burada Türkiye'deki tüm değişimler de var. Tek yapmam gereken tüm veri setinden Türkiye'ye ayırmak. Is Turkey adında bir koşul yaratıyorum. Bu covid on dokuz veri setindeki ülke sütunu Türkiye ise true, değil ise false dönecek. Bu sayede covid on dokuz veri setindeki bu koşulu sağlayan satırları yeni bir data frame'e aktarabileceğim. Çalıştıralım. Şimdi yeni data frame'imizin başını ve sonunu kontrol edelim. Elimdeki veriye baktığımda birçok gereksiz verinin de olduğunu görüyorum. Benim bunları veri setinden temizlemem lazım. İlk önce sütunlarla başlıyorum. Artık bu gereksiz sütunları veri setinden atabilirim. Satırlarda ise sorun şu. Başlangıç tarihi Türkiye'deki salgın başlangıç tarihinden çok önce. O yüzden aktif sayısı sıfır olanları atmam lazım. Bunu da aktif hasta sayısı sıfır olmayan satırları seçip yine bu data frame'e atayarak yapıyorum. Şimdi tekrar veri setimizin başını ve sonunu kontrol edelim. Her şey normal gözüküyor. Şimdi grafiğimizi çizebiliriz. Bunun için Matplotlib kütüphanesini kullanacağız. İlk önce aksis belirlememiz gerek. Daha sonra grafiğimizi bu aksise göre çizeceğiz. Aksisi de belirledikten sonra hangi data frame'den grafik çizilecek ise onu seçip metod olarak plot yazıp grafiğimizin özelliklerini yazıyoruz. Burada grafiğimizin ne grafiği olduğunu söylüyoruz. Çizgi grafiği. X eksenine hangi sütunumuzu getirmesi gerektiğini söylüyoruz. Date, tarih sütunumuzu getirdik. Y eksenine hangi sütunumuzu getirmesi gerektiğini söylüyoruz. Aktif hasta sayısı ve rengini söylüyoruz en sonunda. Mavi renkli olsun. Aksisimiz de daha önce belirlediğimiz aksis olacak. Tüm sütunlar için hepsini tek tek uyguluyorum ve çalıştırıyorum kodu. Grafiğimiz çizildi. Detaylı olarak tüm Covid verilerini artık görebiliyoruz. Aktif hasta sayısına bakarsak log normal bir dağılım göstermiş ve şu an giderek azalıyor. Şimdi biraz daha detaylı inceleyelim. Aktif vakadaki artış oranını bulalım. Bu grafik bir yerde sıfırlanacak. Grafikte de görüleceği gibi eğimin sıfır olduğu yerde sıfırlanıp sonra eksiye düşecek. Şimdi bunun grafiğini çizmeye çalışalım. Gerekli işlemleri yaparken yardımcı olması için NumPy kütüphanesini ekliyorum. Şimdi aktif vaka sayısını ayrı bir diziye atadım.
Daha sonra bu dizinin sıfırıncı indeksine bir ekliyorum. Şu an yeni oluşturduğum dizi data frame'deki diziye göre bir satır öne kaymış oldu. Yani eski diziye eklersem bir önceki güne ve bulunduğum tarihteki güne aynı satırda erişebileceğim. Bu iki veriye aynı satırda erişmek için diziyi data frame'ime ekliyorum. Fakat dizinin satır sayısı ile data frame'imin satır sayısı eşit olmalı. Bu yüzden eklerken sonuncu indeksi hariç tutuyorum. Şimdi veri setimize bakalım eklenmiş mi? Evet, veri setimizde temperature sütununun oluştuğunu görüyoruz. Artık artış oranını hesaplayabiliriz. Bunun için ilk önce yeni bir sütun tanımlıyorum. Bu sütundaki değerler aktif hasta sayısının yüzle çarpılmasının bir gün sonraki aktif hasta sayısına bölümünden oluşacak ve bana bir önceki gün yüz ise bugünün yüzde kaç olduğunu söyleyecek. Fakat ben sadece artış oranımı öğrenmek istediğim için sonuçtan yüz çıkarıyorum ve sütunum hazır hale geliyor. Temperature sütunu ile işim bittiğinden onu artık çıkartabilirim. Şimdi son kez verimi kontrol etmek istiyorum. Veri setime baktığımda başında yüksek bir oranla artarken sonunda eksiye düşmüş. Yani hedeflediğim gibi bir veri seti oluşmuş. Şimdi bunun grafiğini çizdireyim. Grafik çizildi ama eksiye düştüğünü net bir şekilde göremiyorum. Bunun için sütun grafiğini kullanmak daha mantıklı olur. Böylelikle eksiye düştüğünü daha rahat görebilirim. Grafiğim geldi ama biraz küçük duruyor. Bunu biraz daha büyütmem lazım. Şu anda artış hızının eksiye düştüğü net bir şekilde gözüküyor. Üstteki grafiğimle de uyum sağlıyor. Aslında bu grafik onun ikinci dereceden türevinin grafiği. Gördüğünüz gibi başta eğim çok yüksek, daha sonra ise giderek azalıp sıfır oluyor. Ardından negatif değerler almaya başlıyor. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Evde kalın, sağlıcakla kalın.